Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank programımıza teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz, şeref verdiniz Sayın Bakanım. Sayın Bakanım, öncelikle hizmet binasının açılışını gerçekleştireceğiz. Akabinde programımıza devam edeceğiz efendim.
Karacadağ Kalkınma Ajansımızın yeni hizmet resmi açılışını gerçekleştiriyoruz. Aslında Nisan iki bin yirmide binamız tamamlandı ama pandemi döneminde verimli bir şekilde devreye alamadık ve kullanmadık. İnşallah bundan sonra bu güzel bina Karacadağ Kalkınma Ajansı'yla Diyarbakır'ımızın potansiyelini ortaya çıkaracak çok önemli işlere, projelere imza atacağız. Yeni hizmet binamız hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Kurdeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Arz edelim.
Diyarbakır'a yaptığımız her ziyaret gibi bu ziyarette gerçekten verimli ve dolu dolu geçiyor. Hamdolsun sabah ilk olarak şehrimizin ekonomisine ve ülkemizin ekonomisine çok önemli katkılar sağlayacak Türkiye'nin en büyük yem fabrikasının temelini attık. Buraya gelmeden önce de sanayicilerimizle bir araya gelip istişarelerde bulunduk. Karşılaştıkları sorunları ve önlerindeki fırsatları değerlendirdik. Önümüzdeki dönemde şehrimize yapacaklarımızı beraberce konuşmuş olduk. Şimdi ise Karacadağ Kalkınma Ajansımızın yeni hizmet binasının resmi açılışını yapıyoruz ve aynı zamanda ajansımızın Diyarbakır ve Şanlıurfa'daki imalat sanayi işletmelerimizin kullanımına sunduğu yeni finansman desteğini kamuoyuna açıklamış oluyoruz. Dijital ve teknolojik dönüşüm odaklı projelerde kullanılacak bu kaynakla hem işletmelerimizin hem de ilimiz ekonomisinin büyümesini hızlandırmış olacağız.
Akşam da sunucumuz da bahsetti. Tarihi Zerzevan Kalesi'nde gençlerle ve aileleriyle bir araya gelip gökyüzü gözlem etkinliğine katılmış olacağız. Burada aslında çift yönlü bir bakış açımız var. Hem tüm bölgelerimizin ülke ekonomisine katkısını azami seviyeye çıkarmak istiyoruz. Hem de oluşan refahı bölgelerimiz arasında dengeli bir şekilde paylaştırmak istiyoruz. Ancak bu şekilde hiçbir bölgenin geride bırakılmadığı ve topyekün bir kalkınma sürecini başlatabiliriz. İşte bu anlayışla bölgesel kalkınma politikalarını hükümetlerimiz döneminde aslında bir temel politika alanı olarak belirledik ve bu alanda çalışmaya başladık. Bölgelerimizin potansiyelini en iyi şekilde kullanmak ve her birinin rekabet gücünü arttırmak amacıyla e, var gücümüzle aslında çalışıyoruz. Bunun için de merkezde bakanlığımızla bölgelerimizde kalkınma ajanslarımız ve bölge kalkınma idarelerimizde sayısız planlama ve analiz çalışması yapıyoruz. Sonrasında belirlediğimiz alanlarda yenilikçi destek programları uyguluyoruz, tıpkı bugün olduğu gibi. Karacadağ Kalkınma Ajansımız bugüne kadar Diyarbakır ilinde kamu, özel sektör, sivil toplum kuruluşlarından gelen beş yüz altmış iki projeye yüz doksan sekiz milyon lira kaynak aktardı. Bugün de geniş çaplı, e, analizler ve değerlendirmeler sonucunda içeriği belirlenen yeni bir destek programını ilan etmiş oluyoruz. Aslında biz bu programı daha önce Hatay'da uyguladık. Toplam bütçesi elli milyon lira olan bu destek programıyla belirlenen sektörlerdeki sanayicilerimizin kullanacağı kredilerin finansman maliyetini biz ajans olarak karşılayacağız. <clears throat> Vakıf Katılım e, Anonim Şirketi ve ajansımız işbirliğinde uygulanacak bu program sayesinde işletmelerimizin üzerinden finansman yükünü kaldıracağız ve daha fazla yat-, kaynağın yatırıma yönlendirilmesini sağlamış olacağız. Bu sayede ciddi bir kredi hacmi oluşturmayı hedefliyoruz. Tabii bizim burada vereceğimiz elli milyonla biz vakıf katılımla bir pazarlık edeceğiz. Burada ne kadar büyük bir finansman oluşturabilirsek bizim açımızdan o kadar değerli. İki yıl için yüz altmış milyon gibi bir rakam telaffuz edildi ama ben onu açıkçası yeterli görmüyorum. Gerekirse biz buraya biliyorsunuz K G F'nin ortaklarından bir tanesi KOSGEB, K G F desteği de vererek riski biraz düşürebiliriz. Buradaki finansman maliyetlerini aşağı çekerek çok daha büyük bir kredi hacmi oluşturmak istiyoruz.
Tabii bugün yine sanayicilerimizle toplantıda dile getirdim. Ekonomi Reform Programı kapsamında beşinci ve altıncı bölge e, yatırımlarına yeni bir finansman modeli de biz çalışıyoruz. Yakın zamanda inşallah Hazine Maliye Bakanlığımızla birlikte e, bu programı da kamuoyuna ilan etmiş olacağız. Ben bu vesileyle şartları sağlayan tüm sanayicilerimizi bu programdan faydalanmaya davet ediyorum. Ben bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken tanıtımını yaptığımız destek programımızın Diyarbakır'ımıza, bölgemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bu projeleri hızlı bir şekilde hayata geçirip neticelerini de hızlı bir şekilde alacağız. Ben bunun da sözünü buradan vermiş olayım. Bu vesileyle tekrar hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Karacadağ Kalkınma Ajansı stratejik imalat sektörüne finansman desteği hayırlı ve uğurlu olsun. Diyarbakır'ımıza, bölgemize ve ülkemize hayırlı ve uğurlu olsun efendim.